Emri vaki yapmak. Sual. Emri vaki ile birine bir şey yaptırmak uygun olur mu? Cevap. Emri vaki yapmak, bir işi oldu bittiye getirmek, karşı tarafı mecbur bırakarak yapacağı işi onaylatmak demektir. Emri vaki yapılan kişi, o işten razı olmasa bile, kendisini o işi onaylamak zorunda hisseder. Hele emri vaki amire yapılırsa, hiç uygun olmaz.'' vaki olabilecek işlere birkaç örnek verelim. 1. Yolculuk için bilet alıp, şu iş için memlekete gitmek zorundayım. Bileti de aldım. Eğer izin verirseniz memlekete gideceğim demek. 2. Biriyle evlenmeye kesin karar verip, gerekli hazırlıkları da yaptıktan sonra, danışması gereken büyüğüne gidip de, falanca ile evlenmemiz gerekiyor. Siz de uygun görürseniz, muradıma kavuşmak istiyorum demek. 3 el öptürmeyen birisinin zorla elini öpmek. 4. İnternet üzerinde online olduğunu gördüğümüz ve meşgul olduğunu bildiğimiz bir büyüğümüze selam verip hal hatır sormakta emri vakiye girer. Onun zamanını çalmış oluruz. Bir şey sormamız gerekiyorsa, acil değilse mail ile sormalı, müsait olunca zaten cevap verir. 5. Bir kitabı yazıp amirine bastırayım mı demek. Bunun yerine şu konuları içeren bir kitap hazırlamak uygun olur mu diye sormak gerekir. İzin almadan kitabı hazırladıktan sonra sormak emri vakiye girer. Emri el öpmek. Sual: El öptürmek istemiyorum ama bazı kimseler emrivaki yaparak aniden elimi tutup öpüyorlar. Na mahrem bir kimse yine emri ile tokalaşmak için elini uzatıyor veya bayram diye sarılıp öpüyor. Böyle emrivaki yapmak uygun olur mu? Cevap: Emrivaki, oldu bittiye getirmektir. Zorlamayla bir işi yapmaya mecbur bırakmaktır. Bir kimse elini veya yanağını öptürmek istemiyorsa onu öpmeye çalışmak en azından edepsizlik olur, saygısızlık olur. Namahremle tokalaşmaya zorlamak da böyledir. Gencin biri ihtiyar bir amcanın elini öpmeye zorluyordu. Genç olduğu için elini büküp zorla öptü. Genç, niye zorla elimi öptün?" dedi. Genç, "Yaşlısın, saygıdan dolayı. Mübarek bir amcanın elini öpmüş olmak için öptüm." dedi. "İhtiyar amca, beni zorlamak saygısızlıktır. Üstelik beni cahil yerine koymak demektir. Amca, sen eli öpülecek adamsın ama değerini bilmiyorsun. Onun için zorla öpüyorum demektir bu. Beni cahil yerine koymak, istemediğim halde isteğime zıt iş yapmak saygı mıdır, saygısızlık mıdır?" dedi bu olay bana bir menkıbeyi hatırlattı. Bir mürşidi kamilin talebelerinden biri, arkadaşlarıyla mürşidinin evine sohbete katılır. Hocasının kimseye el öptürmediğini bilir. Bu genç, elini çekmesine fırsat vermeden ani bir hareketle hocasının elini öper. Hocası bu emrivakiye üzülür. Oradaki iki talebeye emir verir. Bunu iki kişi tutup kapının dışına bıraksın buyurur. Emrivaki yapmanın saygısızlık olduğunu bildirir. Bu menkıbe de gösteriyor ki elini öptürmeyen kimselerin elini öpmeye çalışmamalı, tokalaşmak istemeyene el uzatmamalıdır. Emir edepten üstündür. Sual: Kapıdan geçerken veya başka bir şey için yaşça büyük olanlara hatta arkadaşlarımıza öncelik vermek iyi değil midir? Cevap: Öncelik vermek elbette iyidir. Fakat ısrar etmek kibirden ileri gelir. Mutlaka benim dediğim olsun demektir. Hiç uygun olmaz. Hele yaşça büyük biri ise ve sen geç diyorsa, peki deyip geçmelidir. El emrü fevkal edeb. Yani emre uymak edebe riayetten önce gelir. Ayrıca bize buyurun diyene siz buyurun diye ısrar etmek tevazu olmaz, emir vermek gibi olur.